Oraya bakıyorum Baldur's Gate, buraya bakıyorum Baldur's Gate, her yerde Baldur's Gate. Oyun çıkalı üç hafta oldu ama hala oyun etrafı kasıp kavuruyor. Biliyorum oyunun hype'ı yavaş yavaş azalmaya başladı ama bu ne abi böyle? Ben oyun çıktıktan birkaç gün sonra oynama fırsatını bulabildim. Ve kırk kırk beş saatin ardından başından kalkarak ufak bir ara verdim ve sonunda bu videoyu hazırlıyorum. Biliyorum bu kanala ayda yılda bir tane video atmaya başladım. Ama bazılarınızın bildiği üzere benim One Piece temasında ikinci bir kanalım daha var. Ve günlük hayatın dışında iki kanalı birden yönetmek gerçekten zor oluyor. Hani birine yönelsem diğeri boşta kalıyor, diğerine yönelsem öteki. Ama kanala daha sık video atmaya çalışacağım şu saatten sonra. O yüzden abone olup like atmanız benim için önemli. Her şeyden önce üzülerek söylüyorum ki ben hayatımda hardcore bir R P G hiç oynamadım. Tabii ki R P G elementleri içeren pek çok oyun deneyim ettim. Ama ben R P G'ye R P G ismini veren gerçek rol yapma oyunlarından bahsediyorum. Hatta bir zamanlar ben oyunlara neden rol yapma dendiğini bilmiyordum. Tabii o zamanlar çok küçüktüm. O zamanlar biraz daha yeni yeni rol yapma oyunları ortaya çıkıyordu. Mesela Witcher'lar çıktığında tamam da yani bunun neresi rol yapma, isminin alakası ne falan filan diye bayağı düşünüyordum gerçekten. Tabii ki R P G oyunlarının ne olduğunu gerçek R P G oyunlarıyla tanışınca anladım. Ara sıra çok nadiren sıra tabanlı oyunlar oynasam da izometrik ve sıra tabanlı stratejik oyunlar beni çok cezbetmiyordu. Yani içine çekmiyordu beni. Şöyle bir uzaktan bakıyordum ve meh bunu mu oynayacağım? Gider üç D aksiyon platform diğer ne türde oyun varsa oynarım ama bunları oynamam diyordum ve çok utanıyorum. Tabii o kadar ağır konuşmuyordum ama ufak bir ön yargım vardı. Benim büyüdüğüm zamanlarda G T A serisi daha San Andreas ve Vice City ile yeni yeni ün kazanıyordu. Ve o zamanlarda oyunculuğa başlamıştım ben. Devil May Cry, Assassin's Creed, üç D olan Prince of Persia oyunlarını oynayarak büyüdüğümden izometrik, sıra tabanlı ve en önemlisi kitap gibi uzun metinler barındıran oyunlar beni yıllarca içine çekemedi. Ha bu önyargımı Baldur's Gate üç mü kırdı? Yani pek öyle diyemem. Benim R P G ve sıra tabanlı oyunlara geçişim daha yumuşak bir geçiş oldu. Bir ara South Park serisine sarmıştım. Hem de bayağı bir sarmıştım. altı yedi sezon falan izlemiştim durmadan. O dönemde de South Park'ın ikinci oyunu olan Fractured But Whole ya çıkıyordu ya da çıkmıştı. Ben de hemen ona sarıldım ve nasıl bir oyun olduğunu umursamadan daldım. Tabii oyunun savaş sistemi çok derin olmasa da sıra tabanlı bir savaş sistemiydi. İlk üç beş dakikada çok alışamasam da meh bu ne ya falan desem de beşinci dakikadan sonra aşırı keyif vermeye başladı. Sonrasında Final Fantasy yedi Remake gibi yarı aksiyon yarı taktiksel oyunların sistemleriyle beni bayağı bir cezbetti. En sonunda da Persona beş ile sıra tabanlı oyunların aslında ne kadar keyifli olduğunu anlamıştım. Ama bir sorun vardı. Ben hala izometrik bakış açısıyla oynamak ve kitap gibi metinler okumak istemiyordum. Ve işte benim bu zincirlerimi kırmamı sağlayan oyun da Baldur's Gate üç oldu. Oyun çıkmadan önce çeşitli reklamlar sayesinde ilgi çektiği için ben de ne var lan bu herkesin beklediği oyunda diye bir baktım. Altını çiziyorum. İlk iki Baldur's Gate oyununun çıktığı dönemde henüz portakaldaki bir atom olmadığım için ne kadar destansı oyunlar olduklarını bilmiyordum ve araştırınca öğrendim. Neyse herkes övüyordu, ben de bir şans vermek için indirdim oyunu. Şöyle bir iki saat bakar kararımı ona göre veririm diyordum. Önceki deneyimlerimden dolayı sıra tabanlı aksiyon sistemi yüzünden ön yargılı olmamam gerektiğini biliyordum ama yine de temkinliydim. Lakin sanırım ilk oturuşunda üç dört saat falan gömdüm. Neredeyse hiçbir şey bilmememe rağmen. Ne D and D? D and D kültürüne de çok hakim değilim ne yazık ki. Bu videoda ne kadar cahil bir insan olduğumu öğrendim bir yandan.
Neyse, ne D and D ne de izometrik metin bazlı R P G'ler hakkında çok az şey biliyordum. Tek aşina olduğum sıra tabanlı aksiyon sistemiydi. O da dediğim gibi South Park'lardan, Persona'lardan falandı. Oyuna bir girdim abi. İlk saatlerinde neyin ne olduğunu bilmediğimden oku oku kafam allak bullak oldu. İlk bir iki saat dövüşlerde genelde yakın dövüş ve ok kullandım. Büyüymüş, çevreyi kullanmakmış, yok. Bam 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 kafalarına vurdum. Tabii ki bir süre sonra baktım böyle olmuyor. Kılıçla okla bir yere kadar gidebiliyorum. Benim oyunu çözmem lazım dedim ve denile yanıla saçma sapan büyüleri saçma sapan yerlerde kullana kullana az çok savaş sistemi ve çevresel etkenleri nasıl kullanacağımı çözmüş oldum. Ve Allah! İşte o zaman oyundan aldığım zevk beş katına falan çıktı. Partiye aldığım karakteri en az iki üç saat tutuyordum ki ne işe yaradıklarını çözebileyim. Sonra tüm büyülerin özel güçlerini falan okuyordum. Ne işe yarıyor işte, nerede kullanabilirim falan onları hesaplıyordum. Eşyalar çıkıyordu, efsane eşyalar. Onları hangi karaktere taksam maksimum verimi elde ederim. Hepsini düşüne düşüne oynuyordum. Hatta yetmiyor, bulduğum tüm kitapları okuyordum. İlk on beş yirmi saatten sonra tabii beş yüz tane kitap okuduğumdan hızlı hızlı okuyup geçtim. İşin özü belki sıkılırım dediğim oyun ilk dört beş saat ile oha iyiymiş bu oyun dedirttikten sonra beş on beş saatleri arasında oha lan harbi iyiymiş dedirtti. Ve yirminci saatinde bile yeni yeni şeyler öğrenip deniyordum. Benim sıra tabanlı oyunlardan korkmamın sebebi de bir noktada oyunun çok fazla taktikselliğe ve düşünmeye itmesiydi. Her bir hamlemi düşünüp yanlış bir hamlede ağır sonuçlarla karşılaşmak bana çok zorlayıcı gibi geliyordu. Fakat hiç öyle değilmiş. Oyunda yaptığım taktiklerden, konuştuğum insanlardan o kadar keyif aldım ki insanların neden bu tarz oyunları sevdiğini ve özellikle Baldur's Gate üçü neden bu kadar beklediklerini o zaman anladım. Bu arada oyunda savaş sistemi kadar sosyallik de çok önemli bir yere sahip. Nasıl oyun başında seçtiğiniz sınıflar, eklediğiniz puanlar falan savaşınıza ve gücünüze etki ediyorsa aynı şekilde diyalogları da inanılmaz etkiliyor. Oyunda on iki tane sınıf var ve hepsi karakterine ayrı ayrı özellikler katıyor. Ben de başlarken Ozan seçmiştim. Değişik, eğlenceli bir karakter gibi geldi, onunla oynayayım dedim. Gerçekten de Ozan ile oynaması inanılmaz keyifli. Adı üstünde Ozan olduğunuz için karakterinizin normalde söyleyemeyeceği bir sürü ek diyalog vesaire açılıyor. Bir nevi kelimeleriyle dans ediyorsun. Fakat savaş kısmında biraz daha support tarzında olduğundan bir süre sonra sınıfımı değiştirmeye karar verdim. Bu arada oyunun başında açtığınız bir karakter ile istediğiniz zaman sınıfınızı değiştirebiliyorsunuz. Baktım kampımda herkes büyü müyü atıyor, ben de melee alayım dedim, dövüşçüye döndüm. Hem bir yandan büyüleri zaten diğer karakterlere de öğrenirken benim karakterim de ortada salak gibi kalmasın diye dövüşçü yaptım. Bence mantıklıydı. Dövüşçü de diyaloglarda o kadar etkin değilken, yani sadece askeri konularda, savaş, dövüş vesaire konularda ek diyaloğu açılıyorken savaşta, özellikle yakın dövüşte bayağı bir etkili. Muhtemelen barbar sınıfı da diyaloglarda rar rar diye bağıran, konuşmayı bilmeyen bir karakter olabilir. Seçtiğiniz sınıflar iki kısmını etkiliyor ve bu oynanışı inanılmaz derinleştiriyor. Özellikle de herkese dövüşmek zorunda kalmamanız, İsterseniz onları sözlerinizle etkilemenizde harbiden rol yaptığınızı ve bu hikayenin size özel olduğunu hissettiriyor. D and D tayfa zaten şu anda ne anlatacağımı çok iyi biliyor. O yüzden yanlış bir şey anlatırsam lütfen beni düzeltin yorumlarda. Oyunda bir zar mekaniği var ve bu zar en kritik anlarda ortaya çıkıp şansına ne gelirse senaryoyu etkiliyor. Mesela karakterin birisiyle diyaloğa girdin ve onu ikna etmeye çalışıyorsun. Tak! Karşına yirmilik bir zar çıkıyor ve oyun diyor ki hadi şu yirmilik zarda on sayısının üstüne bir sayı at, o zaman başarılı olacaksın.
Artık şansına ne gelirse. Ha tabi az önce de dediğim gibi karakterlere sonradan eklediğin ufak puanlar bu zar sistemini de etkiliyor. Mesela karakterinin ikna kabiliyeti yüksek olsun dedim ve ikna puanına bastım. Normalde zarın dokuz gelse bile ikna puanında bir puan daha olduğundan zarına bir puan daha ekleyip on yapıyor, ucu ucuna geçiyorsun falan. Özellikle zar sistemi inanılmaz keyifli bir sistemmiş. Gerçekten her şeyden bahsetmek istiyorum ama bahsedilecek o kadar çok olay var ki kafam allak bullak oluyor. iki bin yirmi üç oyunlar açısından mükemmel bir yıl oldu. Hatta muhtemelen iki bin on sekizden beri en iyi yıl diyebiliriz. Diablo'sundan Zelda'sına, Resident Evil'dan Dead Space'ine, Final Fantasy on altısına kadar. Hatta çıkacak oyunlardan Starfield var mesela. O da bildiğiniz gibi dev gibi bir oyun. Hatta ben yılbaşının aralarındaki en büyük oyunlar, bunu genişlik ve serbestlik olarak söylüyorum, Zelda ve Starfield olur diyordum. Baldur's Gate üçün böyle bir çıkış yapacağına inanın beklemiyordum. Kimse beklemiyormuş gerçi, o ayrı bir konu. Şu anda Starfield bürosunda nasıl bir hengame var bilmiyorum. Son günlerde insanlar Baldur's Gate üç ile Starfield'ı çok karşılaştırır oldu. Daha çıkmadan karşılaştırıyorlar. O kadar büyük bir sükse yaptı Baldur's Gate üç. Bakalım yıl sonunda Starfield'ın yanına Spider-Man iki de gelecek. Assassin's Creed Mirage da gelecek. Ya Assassin's Creed Mirage bence biraz tırt olacak gibi ama bilmiyorum artık. Beklenen Lies of P, Armored Core altı, Super Mario Bros. Wonder gibi oyunlar da gelecek. Tabii bir oyunların yanına pek çok oyun da çıktı ve çıkacak. Ama en büyük oyunlar bunlar diyebiliriz sanırım. Yılın oyunu aralarından hangisi olur söylemesi güç. Açık konuşayım, Zelda'yı malum sebeplerden dolayı oynayamadım. O yüzden oyun hakkında yorum yapamam. Ama Zelda'yı çıkarınca yılın oyunu benim gözümde Baldur's Gate üç gibi duruyor şu an. Peki sizler Baldur's Gate üç oynama fırsatı edindiniz mi veya izlediniz mi? Oyun hakkındaki fikirlerinizi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Hoşça kalın ve bay bay.